Merhaba dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Bu sene kurbanda duyduğumuza Doğu Anadolu bölgesi biraz durgun geçti diyebiliriz. Durgun geçmesinin sebebi ise Urfa'dan gelen özellikle getirdikleri hayvanları çok uygun fiyattan vermeleri, kasap fiyatından daha uyguna vermeleri. Biraz kurban konusunda sıkıntı çıkarttı diyebilirim. Benim bu sene kurbanlık bir tane hayvanım var zaten, onu da kardeşime verdim. Başka kimseye dışarıya hayvan satmadım. Biliyorsunuz damızlık koçum vardı. Bunlar şimdi bu hayvanların hepsi gebe olduğundan dolayı Romanov koçum vardı. Tahmini 10-11 aylık hayvandı. 10-11 aylık hayvan ve canlı ağırlığı 55-60 kilogram arasındaydı. Tartacaktım, tartamadım. Kantarım bozulduğundan dolayı komşuda tartıyordum. Onda kantarı bozulduğundan dolayı tartıp yüzde randımanını göremedim. Şöyle diyeyim. Ama kendi el kantarımızla tarttığımızda hayvanı 27 kilo, 28 kiloya yakın bir et çıktı. Karkas eti çıktı. Yani 27-28 kilo eti çıktıysa hayvan 55-56 kilolardaydı. Bundan 2 hafta önce tarttığımda 54 kiloydu. Şimdi yani tahminim 60 kilo anca olmuştur diyebilirim. Ondan dolayı da 27-28 kilo ete çıktı hayvanın. %50 randıman verdi diyebilirim. Tabii beklediğim bir sonuç muydu? Ben %50 değil de %55-60'larda bekliyordum. 12 ayda, 11 ayda, 10 ayda veya hayvanın ağırlığı, Romanov koçun ağırlığı yani 27 kilo karkas et verdi. Birçok arkadaş soruyordu. Nasıl Romanov'dan ne kadar et çıkıyor? Bu örneği de görmüş olduk. Romanov'da çok fazla et yok. Bunu herkes biliyor. Ama doğum fazla olduğu için bence Romanov'un en güzel yapılması melezi. Dersiniz ki damızlık koçunu neden kestin? Damızlık koçumu kesmemin sebebi zaten buradaki benim Ile de France koçum büyümeye başladı. Yani şu an 5 aylık falan, kilosu da gayet yerinde ve gelişmesi de gayet güzel. Şöyle göstereyim hatta hayvanı. Diğer hayvanların boyunu geçti diyebilirim. Hayvan çok çok güzel oldu. Diğer koçla hemen hemen kestiğim, kurbana verdiğim koçla hemen hemen zaten kiloları da yükseklikleri, genişlikleri de aynıydı. Çok bir fark yoktu. Damızlık koçu vermemin sebebi ise kurbana. Şimdi kurban o hayvanların tamamı o hayvandan gebe. İle de Fransızlar hariç. O hayvandan gebe. Bir dahaki postaya ben bu beyaz koçu atmaya düşünüyorum. Eylül Ekim arasında, Eylül 15 ile Ekim arasında doğum bekliyoruz.
Bu süre 2,5-3 ay. 2,5-3 aya kadar da zaten bu hayvan, şu hayvan yetişmiş olacak. Bu sefer o hayvanı atacağım. Sonuçta 5-6 ay hatta 7 ay yine hayvanları koçlamayacağım. O hayvanı ben bir sene fazladan bakmış olacağım. Yani zaten bir dahaki postaya attığımda bu sefer bu hayvanlar doğurmuş olduğundan dolayı bunların yavrusunu atmış olacağım. Bu sefer de ikizlik oranı falan sakat doğumlar azalmış olacak. Yani buradaki koçun bizim değiştirme dediğimiz bu oluyor. Koçu sürekli bir değiştirmek gerekiyor. Koçu mümkün olduğu kadar da dışarıdan almak gerekiyor. Kendi beslediğimiz hayvanların içerisinden koç çıkartmamamız gerekiyor. Şurada da 300 kuzularımız var. 300 kuzularımızı da gösterelim. O aldım biliyorsunuz ilk videolarımda 300 kuzular aldım diye video çekmiştim. O videodaki kuzular gelişmiyorlar. Yavaş gelişiyorlar. Yani Romanov'da bu sıkıntı var. Süt vurgunu gibi duruyor hayvanlar daha çok. Şöyle göstereyim. Bunlar da 300 kuzular. İkisi erkek, biri dişi bu hayvanların. Bunlar da adakları olarak vereceğiz. Tabi biraz daha büyümesi gerekiyor. Yani hiç yoktan 14-15 kiloya yakın karkas etlerinin çıkması gerekiyor. Buradaki videomuzdaki benim anlatmak istediğim koçun değişimi. Koç kesinlikle senelik, ben çoğu kişi 2 senede bir diyor ama ben senelik değişimden yanayım. Senelik değişim yaparsak hayvanlara zarar vermeyiz. Peki şu da var. Kurbana mı beslemeliyiz, karkasa mı beslemeliyiz, bir kasaba mı beslemeliyiz derseniz ben şunu gördüm, şunu bilirim. Eğer ki bu kurban bayramında adamlar 70 kiloluk hayvanı 1100-1200 liraya veriyorsa, kasap bu hayvanı 2000 liraya alıyorsa, ben kurban bayramında gidip de hayvan beslemem çok bir anlamı olmuyor. Kurban bayramına bence hayvan eğer ki elinizde varsa çıkartın, kurbanlık çıkartın. Ama fiyatınızı düşürmeyin. Şimdi Doğu Anadolu bölgesinde hayvan çok olduğu için piyasa 22-23 liraya kadar canlı kiloyu düşürüyorlar. Nasıl kar ediyorlar, nasıl yapıyorlar ben de bilmiyorum. Yani açıkça söylemek gerekirse kasap <laughs> şu an 25'ten alırken senin götürüp de 22'den vermen kurbanda özellikle çok akıl işi değil. Bilmiyorum artık nasıl bir kar sistemleri oluyor. Yani ben onda zarar ederim. Ben öyle beslemeyi düşünmem. Derseniz ki nasıl olacak? Ya ben kurbanda alacak kişine ağız eğeceğime derim ki ben hayvanımı kasabıma götürürüm. Tamam, belki 10 gün sonra param verebilir ama hayvan bir tarafa, Paramı 10 gün sonra hesabımda. Yani sabit kasaplara, emin olduğumuz kasaplara götürürsek o daha mantıklı oluyor. Kimseye malını satmak için ağız eğmene gerek kalmıyor. Hayvanlarla uğraşmana gerek yok, kalmıyor. Şimdi birçok insan şuna dikkatimi çekiyor. Kesme konusunda çok önemli. Kesim alanının olup olmamasıyla alakalı. Kesim alanın varsa sen bir adım öndesin ama kesim alanında yoksa diyorlar ki küçükbaş nerede uğraşalım? Yani kesimini de yapman gerekiyor. Kesimine de ayrı bir ücret dediğinde bu sefer insanlar biraz şey yapıyor. Uzak duruyor. Onun için kesime de ayrı bir ücret almamaya bakıyorsun. Kesime de ayrı bir ücret almayınca bu sefer sen sıkıntı yaşıyorsun. Nasıl bir sıkıntı yaşıyorsun? Zahmetiyle uğraşıyorsun. Rezilliğiyle uğraşıyorsun. Yani epey uğraşıyorsun. Bunda sıkıntı yaşıyorsun. Benim düşüncem onun yerine 4 ay hayvanımı beslerim. Canlı kilosu 40'a mı geldi ya da 5 ay 40-45 kilolara mı geldi? Karkas bırakacağı eti gördük. Yarı yarıya. 20 kilo. 20 kiloya götürür veririm. Kilosu 48 liradan 960 lira paramı alırım hayvan başı. 960 lira, 1000 lira. Yani ben en düşük hesapladığım 20 kilo üzerinden hesap. Ya da 18, biri 18 çıkar, biri 23 çıkar. Biri 17 çıkar, biri 25 çıkar. Bu şekilde hesaplayın. Ama paranı peşin alırsın. Paranı peşin almasın, pardon, paranı peşin almasan da ağız eğmezsin, uğraşmazsın, emeğin olmaz, tek masrafın nakliyen olur. Ama diğerinde kurbanda ya kesme derdi, şey derdi, birçok dertle uğraşıyorsun. Satılacak mı, satılmayacak mı? Adam 70 tane hayvan çıkartmış. 5 tane hayvan satabildim abi diyor. 65 tane hayvanı geri götürüyor. Bundan nasıl kar edecek? 5 hayvanı satıyor ama onu da satana kadar 40 takla atıyor. Ondan dolayı bana derseniz ki kasaba mı beslersin kurbana mı? Şefim ben kasaba beslerim ya. Çünkü insanlar gidip büyükbaşı 25 lira verirken küçükbaşı 25 lira vermeleri zoruna gidiyor. Canlı kilosunu 25 lira vermeleri. Büyükbaşta %50 randımanları bırakıyor. Tabii güzel hayvanlar %60'lara kadar çıkıyor. Bunlarda da güzel hayvanlar. Bu küçük başlarda da güzel hayvanlar %60'lara kadar randımanı çıkartıyor. Ama yani buradaki amacımız çok mantıksız oluyor. Kurbana beslemek. Kurbana besleme. Ben kurbana beslemekten yana değilim. Tabii alırım 2 ay, 3 ay beslerim. Hayvan 3 ay 4 ay beslerim hayvanı, sonra kurbana satarım o zaman hemen. Çünkü sen kurbana hazırlamış oluyorsun hayvanları. Ama ben damızlıktan yetiştirip, kuzu yetiştirip kesip sattığım hayvan. Ben normalde bir farz edelim Kuzuları 4 ayda satıyorsam kurbana satmam için bir sefer 6 ay kurtarmam gerekiyor. 2 ay benden fazla yiyecek. Ayrıca tabii bu o dönem doğum dönemine gelmeyecek farz edelim. Sen 6 ay değil de 8 ay besleyeceksin. Bir kuzuyu 4 ay başlarken kurbana besliyorum diye 8 ay beslemiş olacaksın. 8 ay besleyince de 4 ay cebinden yiyecek. Sen o sırada bir kuzu daha yetiştirip kasaba vermiş oluyorsun zaten. Ama satmaya geldiğinde, kurbana vermeye geldiğinde piyasa 25 lirayken 2-3 kişi çıkıyor 23'e veriyor. Bu sefer senden de alan olmuyor. Herkes ona gidiyor. Sen o adam nasıl kar ediyor onu da bilmiyorum. Yani burada bu ayrım çok önemli. Kurban mı? Kasap mı? Ben kurbana beslemek istemiyorum bu konuda. Çünkü ben eğer ki hayvanımı besleyip de 22-23 liradan götürüp vereceksem ben beslemek istemiyorum. Bu zamanlarda insanlar daha çok biliyorsunuz artık insanlar rahatlığına düşmeye başladı. Ben rahat edeyim diyor. Yani kasaptan alıp yemek daha rahat geliyor. Biz kurbanın artık yani eskisi gibi apartmanın boşluğunda beslerlerdi bir gün, bir gece varındı apartman bahçesinde keserlerdi. Şimdi o adet komple kalktı. Hayvanı şeyde satıyor, markette satıyor. Saat 8.30'da diyor ki gel etini al. Etin hazır olacak. Gidiyorsun etini almaya, et buz gibi. Ya bu adam ne zaman kalktı, ne zaman kesti, ne zaman dolaba attı. Hayvanın burası neresi ön budu, neresi arka budu, neresi boynu, neresi şeyi, sırtı. Bunların hiçbiri bilinmiyor. Yani burada yazmış 18-17 kilo civarı. 18-17 kilodan aşağı değil. Nedense 17 kilodan aşağı değil dedikleri de 17,5 kilodan yukarı da gelmiyor, aşağı da gelmiyor. 17,5-18 kilo civarı geliyor sürekli. Yani burada insanlar da buna tabii ne de olsa diyor uğraşmıyorsun, hazır. Senin adına kesilen bir kurban. Ya senin adına kesilip kesilmediğini bile ne bilmiyorsun. Kurban gözünle görmediğin sürece kesinlikle inanılmaması gereken bir şey. Derseniz ki sen nasıl edersin? Ya ben hayvanımı gözüme kesildiğini görmek isterim. Bu işin içerisinde olmasam da gözüme kesildiğini görmek isterim. Çünkü ben senede bir kez kurban kesiyorum. Rabbim nasip ediyor da. Eğer ki sen ona da birileri hile burada katıp şey yapıyorsa ben ona güvenmem. Yani onun yerine bir kurban, senede bir kez yaptığımız kurbanı gözümüzle görelim. İbadetimizin yani hiç yoktan bir ibadetimizin tam yerine geldiğinden emin olmuş olalım. Bu şekilde yani bana derseniz ki kurban mı kasap mı? Ben kasaptan yanayım. 4 aylık hayvanımı kasaba gönderirim. Şu an koç bıraktım bu hayvan 5,5 aylık.
Gerek yok. 5,5 aylık tahmini de kilosu 50 kilo civarı. Yani 25 kilo civarı karkas eti çıkar. 24-25 kilo civarı. Ben bunu 23 liradan şu an kurbana düşmüyor. Seneye neden besleyeyim ya? Seneye beslesem de bu hayvan gelecek 50 kilo. Alıcısı çıkmayacak canlı 50 kilo diyecek 50 çarpı 25 hesabını yapacak, diyecek ya bana pahalı geliyor. Normalde piyasa 30 lirayken kasap 25'ten alıyor. 30 liradan adamlar 23'e 24'e vermek lazım, razı oluyor. Nasıl kazanıyorlar, nasıl ediyorlar ben de bilmiyorum ama yanlış bir mantık. Bence olmaması gereken mantık. Çünkü burada üretici gerçekten yıpranıyor diyebilirim. Evet dostlar, biraz uzun tuttum konuşmamı. Benim bu videodaki amacım kurbanlık mı kasaplık mı derseniz onların ikisinin ayrımını yapmak önemli. Ben kasaptan yanayım. Eğer ki ben damızlık kuzumu kendim yetiştiriyorsam kasaptan yanayım. Yok alıp 2-3 ay besleyip satarsam o zaman kurban olabilir. Çünkü zaten ben o 2-3 ayda kilo aldırıyorum hayvanları. O şekilde düşünelim. Dostlarım evet, kanalıma abone olarak beni destekte bulunabilirsiniz. Yorum kısmına yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı kesinlikle unutmayın. Eğer ki benden istediğiniz, çekmek istediğim videolarım varsa yorum kısmında belirterek hangi videoları çekmek istiyorsam onları yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.